Merhabalar herkese. Bugün yine pratik bir o kadar da lezzetli bir tarif yapacağız. Bunun için bazlama ihtiyacımız var. Ben 4 adet küçük boy bazlama kullanacağım. Şöyle dilerseniz büyük boy bazlama da kullanabilirsiniz. Bazlamalarımızın üst kısmını şöyle kapak şeklinde keseceğiz ve şöyle ayıracağız. Bütün bazlamalarımızı aynı işlemi yapıyoruz. Bütün bazlamalarımın ben üst kısmını kestim. Bu şekilde. Bu tarifin iç dolgusunu istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Kavurmalı yapabilirsiniz, kıymalı yapabilirsiniz, karışık bir şekilde yani sucuklu, kaşarlı yapabilirsiniz. Sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Ben bugün biraz karışık yapacağım, biraz da kıymalı, yumurtalı yapacağım. Şimdi karışık yapacağım bazlamanın üzerine domates sosu sürüyorum. Dilerseniz domates salçasını sulandırıp da sürebilirsiniz. Domates sosumu sürdükten sonra da biraz kaşar koyuyorum. Kaşar rendesi koyduktan sonra da üst malzemesini dizmeye başlıyorum. Şu şekilde sucuklu, domatesli ve biberli yapacağım. Sucuklu bazlamalarımı hazırladım. Şimdi kıymalı bazlamamı hazırlıyorum. Bunun için yine kaşar koyuyorum. Bu sefer sos sürmüyorum. Sadece kaşar koyuyorum. Kaşar rendesinin üzerine de hazırlamış olduğum kıymalı harçtan koyuyorum. Dilerseniz bunu kavurmalı da yapabilirsiniz. Kıymamın üzerine de biraz yeşil biber koyuyorum. Kenarlarına da minik domatesler koyuyorum. Dilerseniz bazlamaların üzerine birer adet de yumurta kırabilirsiniz. Yumurtaların üzerine biraz tuz ve karabiber. Tabii ki bu parçaları da ziyan etmiyoruz. Bunların da üzerine biraz domates sosu ve kaşar koyarak minik pizzalar yapabiliriz. Bu şekilde mini pizzalar yapabiliriz.